Evet, selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber nasıl YouTube'da sağlam bir kanal oluşturabilirsiniz, kanalınızı nasıl geliştirebilirsiniz veya nasıl YouTuber olabilirsiniz, sizlere bunlardan bahsetmeye çalışacağız. Şu anda ekranda bakın bir tane takipçimizin YouTube kanalı var. Kendisi güzel güzel videolar paylaşıyor ve bizler de bu videonun etkileşimlerini artırma konusunda sizleri bilgilendireceğiz arkadaşlar. Öncelikle kanal yapınızı vesaire güzelleştirin, profesyonel bir kanal görünümünüz olsun. Bunlar tabii ki de önemli. Mesela bu kanaldaki profil resmi, banner resmi çok da iyi değil. O yüzden arkadaşlar sizler bunlara dikkat etmeniz gerekmekte. Ve kanalınıza mutlaka arkadaşlar sponsorlu bağlantı bırakın. Yani sizlere ulaşılabilecek bir e-posta adresi bırakın. Bunlar da önemli. Şimdi bizler bu atılan videolarımızın etkileşimlerini arttırmak konusunda sizlere bilgiler vereceğiz. Bu sayede arkadaşlar attığınız her video bayağı bir sağlam bir şekilde hem izlenecek hem de etkileşim alacak. Videomuza geçmeden önce Discord sunucumuzdan bahsedelim. Ekrandaki o kanalda biz arkadaşlar sunucumuzdan seçtik. Bakın takipçimiz kendi kanalını buraya atmış. Biz de bugün takipçimizi seçtik. Sizler de sunucumuza katılarak sosyal medya hesaplarınızı geliştirebilirsiniz. Sohbet muhabbet edebilirsiniz. Kendi aranızda yardımlaşabilirsiniz. Görev ve etkinlik yaparak da bizlerden ücretsiz ödüller kazanabilirsiniz. Discord linklerimiz açıklamada. Bu işlem için bizler S M M nokta com nokta T R sitesini kullanacağız. Bu site sayesinde YouTube kanallarımızda beraber e, bütün sosyal medya platformlardaki hesaplarımızı geliştirebiliyoruz arkadaşlar. Site bizlere bütün sosyal medya platformlarında yardımcı oluyor yani. Bizler bu sitenin de linklerini açıklamadaki linkler bölümüne koyacağız. Oradan sizler de bu siteye ulaşabileceksiniz. Şimdi ilk olarak hemen ücretsiz bir kayıt olmanız gerekiyor. Fakat kayıt olurken de giriş yaparken de asla kanalımızla alakalı herhangi bir bilgi girmek zorunda değiliz arkadaşlar. Yani şifresiz giriş yapmak deniliyor buna aslında. Şifresiz bir şekilde giriş yapıp geri gelip e, siteye giriş yapabiliyorsunuz kayıt olduktan sonra. Şimdi bizler de siteye giriş yaptık. İsterseniz hızlı bir şekilde başlayalım arkadaşlar. Kanalımız zaten burada. İlk olarak kanalımızı geliştirebileceğimiz etkileşimler göndereceğiz. Hem bunun nasıl yapıldığını sizler görmüş olacaksınız. Hem de bu siparişler bittikten sonra bu işlemi yapabileceğiniz bir tane ücretsiz yöntem göstereceğim sizlere. Bu sayede arkadaşlar para bile harcamadan bunları yapabileceksiniz. Burada kategori kısım var. Bakın buraya tıkladığımızda bütün sosyal medya platformlarında hizmetler olduğunu görebiliyorsunuz. İstediğiniz platformlarda sosyal medya hesaplarınızı tabii ki de geliştirebileceksiniz. Bakın burada Spotify var, Discord var, Facebook var, Telegram var, YouTube var şeklinde farklı farklı platformlardaki hesaplarınızı geliştirebilirsiniz. Biz YouTube kısmına geldik. Burada artık bir tane seçim yapmamız gerekmekte. İzlenme gönderebiliriz mesela. Ufak çaplı bir izlenmeden başlayalım. Hemen takipçimizin şöyle son videosuna arkadaşlar izlenme desteğinde bulunalım. Hemen ona şöyle yüz tane izlenme gönderelim. Ben mesela şu anda yüz tane izlenmemi kazanmış oldum. Bunlar gerçek hesaplardan gelen izlenmeler arkadaşlar. Bunlar sizin kanalınızı geliştirme konusunda tabii ki de yardımcı olur diye düşünüyoruz arkadaşlar. Bunun yanı sıra arkadaşlar beğeni ve dislike kısmından da gönderebiliriz. Mesela beğeni gönderebiliriz videoya. Aynı videoya tekrardan bir de mesela beğeni gönderebiliriz. Hemen şöyle yapıştırdım ve bu videoya arkadaşlar totalde şöyle yirmi beş tane de beğeni gelmesini istiyorum. Siparişimi verdim. Bu şekilde kanallarımızı geliştirebiliyoruz ve son olarak arkadaşlar YouTube kanalımıza abone de gönderebiliriz. Çünkü takipçimiz kendisi herhangi bir şey yazmamış. Direkt geliştirir misin kanalımı yazmış. O yüzden ona şöyle abone de destekinde bulunabilmekteyiz arkadaşlar. Hemen mesela ona şöyle yüz tane de abone desteğinde bulunalım. Hatta güzel bir servisten gönderelim ki arkadaşlar aboneleri çıkmasın. Hemen şöyle ona da yüz tane e, abonesinin siparişini verdim.
Bu siparişlerimizi bizler verirken bakın hep on dokuz T L, iki T L, üç T L şeklinde fiyatlarda para harcıyoruz. Fakat bunları nasıl ücretsiz yapacağız sizlere bunlardan bahsedeceğiz. Şimdi bir yandan istatistiklerimiz gelsin. Biz de onlar gelene kadar bu işlemi ücretsiz yapım mantığından sizlere bahsedelim arkadaşlar. Öncelikle benim yaptığım gibi para harcayarak yapmak istiyorsanız tabii ki de bakiye ekle kısmına geçiş yapıp siteye hiç uğraşmadan bakiyenizi ekledikten sonra işlemlerinize başlayabilirsiniz. İstediğiniz ödeme yöntemlerinin hepsi var zaten, direkt olarak tıklayıp bakiyenizi ekleyip hızlı bir şekilde işlemlerinize başlayabiliyorsunuz. Bu sayede arkadaşlar hızlı hızlı direkt olarak istatistiklerinizi gönderebilirsiniz. Göndermek istediklerinizi atabilirsiniz yani. Fakat direkt satış ortaklığı kısmına gelerek ücretsiz para kazanabilirsiniz. Burada site bizlere bir davet linki vermekte. Yapmamız gereken şey bu davet linkini kopyalayıp çevremizdeki insanlara veya arkadaşlarımıza göndermek olacak. Sizler bu davet linkinizi ne kadar çok insana ulaştırırsanız o kadar çok gelir elde edebilirsiniz arkadaşlar. Bu işaretlediğim davet linki sayesinde bir siteye giriş yapıp bakiye eklerse eklediği bakiye sayesinde bak-, sizler de bedava bakiye kazanabilirsiniz. Kazandıktan sonra, çektikten sonra arkadaşlar hızlı bir şekilde işlemlerinizi kullanabiliyorsunuz. Yani güzel bir etkileşim alabilirsiniz bu sayede. Siparişlerin bölümüne geldiğimizde verdiğimiz önceki siparişlerimizi kontrol edebiliyoruz ve destek sistemi kısmına geldiğimizde herhangi bir konuda sıkıntı yaşarsak destek talebi oluşturabiliyoruz arkadaşlar. Artık şöyle kanalımıza bakalım. on tane izlenmesi, iki yüz yetmiş tane abonesi falan vardı. F beş attık, bakalım gelen bir şey var mı? Şöyle videomuza tıklıyoruz ve videomuzda şu an herhangi bir gelen bir şey yok arkadaşlar. Birazcık daha bekleyeceğiz. Bunların hepsi zaten gelecektir. Geldikten sonra zaten kanalımız sağlam bir şekilde gelişmiş olacak. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın.